Göğüs hastalıkları uzmanı Dr. Mübeccel Akman, koah hakkında bilinmeyenleri açıklıyor. Kronik obstrüktif akciğer hastalığının baş harflerinden oluşan koah, enflamasyona bağlı gelişen ilerleyici bir nefes hastalığıdır. Kronik kelimesi hastalığın uzun süre devam ettiğini, obstrüktif ise nefes borularının tıkandığını ifade etmek için kullanılır. Bu nedenle KOAH'ın uzun süreler boyunca hava yollarında tıkanmaya neden olan fakat önlenebilir ve tedavi edilebilir bir akciğer hastalığı olduğu söylenebilir. Bu iltihaplanma akciğerlerdeki küçük hava odacıklarının harabiyeti sonucu hava yollarının daralması ile oluşur. Zamanla bu daralma giderek artış gösterir ve hava keseciklerine giren havanın çıkışı zorlaşır. İlerleyen süreçte akciğerdeki küçük hava yolları iltihap sebebiyle şişer, balgam üreten bezler aşırı çalışmaya başlar ve bunun sonucunda da balgam miktarı artar. Hava keseciklerinde gelişen bu değişimler anormal olarak tanımlanır. Koah, nefes darlığı, öksürük ve balgam çıkartma, hırıltılı solunum ve morarma gibi şikayetlerle kendini gösterir. Dünyada çok yaygın görülen koah, en sık ölüme yol açan 4. sıradaki hastalıktır. Hafif başlayıp yoğun bakıma kadar götürecek bir hikayesi olabilir. Koah için en önemli risk faktörü sigara kullanımıdır. Sigaraya pasif maruziyet dahi koah gelişimine katkıda bulunur. Erken dönemde sigaranın bırakılması KOAH'ın gerilemesine ve hastalığın gelişiminin durmasına destek olacaktır. İş yeri ve ev içinde bulunan kimyasallar ve hava kirliliği de koah nedenidir. Ayrıca büyük kentlerdeki hava kirliliği de en az sigara kadar risk faktörüdür ve ölüm riskini artırır. Basit üst solunum yolu enfeksiyonları koah hastalarında daha ağır seyreder. Bu hastalar ayrıca daha kolay zatürre olabilirler. KOAH'ın ilerlemiş çok ağır formlarında kandaki oksijen miktarında azalma yaşanır. Bu nedenle de hastada morarma ve kalp yetersizliğine bağlı ayak şişmeleri görülür. Hastalık çoğunlukla 35 yaş altı kişilerde hemen fark edilemeyebilir. Ancak koah hastalığı bulunan kişiler diğerlerine oranla daha fazla grip, soğuk algınlığı veya diğer solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanır. Sık tekrarlayan solunum yolu hastalıkları görülüyorsa KOAH'tan şüphelenilmeli ve bir uzmana başvurulmalıdır. Koah yalnızca akciğeri etkilemekle kalmayıp bitkinlik, yorgunluk, uyku bozuklukları, mental problemler ve iş gücü kaybı gibi sorunlara zemin hazırlayabilir. Bu da sosyal yaşamda kısıtlamalara yol açabilir.
Günümüzde KOAH'ı ortadan kaldıracak ya da zamanla düzeltecek herhangi bir tedavi seçeneği yoktur. Fakat hastalığı hafifletebilmek mümkün olabilmektedir. Bunun için de işe öncelikle sigarayı bırakmakla başlanması gerekir. Kullanılan ilaçlar hastalığın ilerlemesini önlemese de solunum yollarını rahatlatarak hastanın şikayetlerini azaltacaktır. KOAH'tan korunabilmek için sigara bırakılmalı, akciğer kontrolleri yaptırılmalı, solunum şikayetlerinde hastaneye başvurulmalı, yaşam alanları mümkün olduğunca temiz tutulmalı, solunum egzersizleri öğrenilmeli, düzenli yürüyüş ve egzersiz yapılmalı, grip ve zatürre aşısı yapılmalıdır.